Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gönen'in hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinde tahminler bölümüne giriyoruz. Tahminler bölümünden Balıkesir Gönen'i seçtikten sonra Gönen'in rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi coğrafi bilgileri karşımıza gelecek. Ardından anlık durum. Balıkesir Gönen'in e, bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerleri geliyor. Ardından beş günlük Gönen hava tahmin programı beklenen hadise, sıcaklık, nem, rüzgar öğrenebilirken gün gün onun dışında varsa geçmişte gerçekleşen uç ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebiliyorsunuz. Bu verilerde güncelleme her gün saat on dörde kadar Türkiye saatiyle yapılmaktadır. Bu sayede güncel verileri de takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.